Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda daha beraberiz. Ben Kenan.
Ben de Emre.
Evet, bir oyun tanıtım videosunda daha beraberiz. Şurada gördüğünüz bıyıklı cüce tip benim.
Şimdi garip bir
Emre de yanımdaki daha havalı böyle okçu, karizmatik.
<laughs> yani gerçek hayata benzetmişler işte Kenancığım, ne dersin?
Evet işte ben böyle biraz tombik böyle ya yer yer yere yakın bir tipim böyle. Kedi, kedimiz var ikimizde de.
Yerden bitme.
Abi kediyi tam gram piket yapmamışlar, bak zoomluyorum bir.
Bak kedi takip ediyor. Süper abi ya.
Kedi altın toplayıcı bu oyunda. Ha böyle hani o detayına girmeden oyunun kendisinden biraz bilgi verelim.
Aynen.
Oyunun adı Kingdom Online arkadaşlar. Şöyle Knight'ı biliriz. Her yani her Türk evladı zaten Knight'ı bilir neredeyse.
Aynen, Knight Online.
Knight Online iki diyor bazıları bu oyun için. Hani o kadar benziyor diyorlar ve hani gelişmişi gibi. Hani Knight'ın yapımcıları yapmış.
Yani işte ilginç bir şeyler.
Farklı bir hikaye üzerinden gitmişler anladığım kadarıyla. Ve güzel de olmuş açıkçası.
Hı hı.
Şöyle bir olay var yani.
Ya bedava bir kere zaten.
Biraz bedava olması güzel.
Hani
Diğer M M O R P G'lerden hani benzettiğim şey gel olayı gelmiş burada. Hani Knight'ı ben eskiden oynadım, hani var mıydı o kadar hatırlamıyorum da mesela WoW'da o vardı.
ne?
Dungeon olayı buraya gelmiş.
Hı. E zaman o zaman yaparız abi mutlaka yani.
Dungeon giriyorsun, parti falan. Dungeon yapıyoruz. Şu an yapabilecek durumda değiliz zannedersem Dungeon'lar geldi şey ama yapacağız ileride.
Yok hayır ya, ileride yani. Canlı yayında falan olabilir.
Aynen, bunu bu oyunu da canlı yayın yaparız. Daha önceden skin de canlı yapmış. Yani, yani canlı söyleyeyim, canlı yayın yapmıştık.
Aynen. Arkadaşlar hani bizimle burada buluşup oynamak istiyorsanız bize de destek olursunuz aşağıdaki linkten indirirseniz.
Aslında bir dakika, burada canavarlar ne taraftaydı ki? Şu tam ters yönde değil mi canavarlar?
Ee,
Keşif mi yapsak biraz? Dur bir dakika.
bilemiyorum.
Aa.
Ata binelim mi?
Uf, abi ıslık ettirerek çağırıyor ya atacak.
Abi ıslık ettirmesi falan çok komik ya.
Aslında burada efektler falan şey ya. Hani güzel efektler eklemiş. Şeyi sevdim bir de arkadaşlar.
Güzel güzel.
Hani detay olarak onu bir söyleyeyim. Bosslar var hani her bu tarz M M O R P G'lerde zaten bosslar olur. Ve boss'u kestiniz mi burada böyle özel.
Hı hı. Advanced Chicken abi.
Nasıl, nerede?
Burada yanımda.
Oo abi millet şekil tabii canım, biz daha yeni geldik böyle falan ama
Abi kedinin kesmesi lazım onu.
değil mi ya? Neyse gel devam edelim şöyle.
Saçma sapan bir şey.
Şu merdivenlerden canavar yoktur herhalde orada ama. Ha bak gel şuradan dışarı dışarı çıkalım ya, biraz canavarları gösterelim.
Geliyorum.
Şey efekten boss keserken diyordum. Boss'u kestikten sonra bir anda böyle annem baktım karakter bir anda atladı çıktı zıpladı falan böyle efekte böyle sinematik şey girdi araya böyle trailer diyeyim.
Ya ağzını burnunu kırıyor, acayip bir şey abi. Uçtu kaçtı sonra çenesini kopardı canavarın. Böyle acayip bir şey.
Evet yani şey eklemişler hani of bunlar da sağlammış.
Aha.
Neyse keseriz biz ya herhalde. Kaç level bunlar?
Savaş.
on beş level Emre.
Gir abi gir.
Neyse öyle ölmek de var. Bakalım kesebiliriz. Bak bak. Sen uzakta uzakta kase atıyorsun millete ha.
Yo.
Ha bunlar sentry. Bak bak Emre bak sana bir skill göstereceğim bak bana. Ya dur bak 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 güzel.
Bakıyorum.
Uh! Gördün mü? Benim skill'ler çok havalı oğlum.
Gördüm. Benimkiler de havalı.
Benimkiler daha havalı.
Sen ölüyorsun. Yok ben ölüyorum.
Oğlum. Oo. Yok ya bak. Şu sentry'ler sağ olsun hani altı level'da on beş level'lık canavar kestik ha.
Aynen abi.
Ama experience'ı da dağılıyor tabii, burada öyle bir olay var. Yani. Ama bak buraya bile adamlar sinematik bir şey eklemiş ha. Bunların olayı da o yani. Hani şehre saldırmaya çalışan şeyler olayı.
Aynen. Hoş olmuş abi.
Gerçi bunlardan experience gelmiyor galiba ya şu an.
Çıktık bir anda.
Kestik böyle de.
Öyle mi?
Evet, aşağıda experience var.
Boşuna mı canım gitti benim?
Evet. Gel bize göre o canavarların olduğu yere gidelim ya. Sen neredesin?
Öldüm ben abi.
Ciddi misin?
<laughs> Abi.
Dur nerede baş ben atıma gidip geliyorum o zaman. Atı çağırıyorum ıslıkla. Abi çok havalı ya.
Ee, tamam ben eğitim kampında doğdum yine.
Tık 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 tık. Oyuna ilk başladığımız yerde mi?
Evet.
Tamam o zaman sana doğru gelelim. Bir de pot içeyim de böyle canım da olsun.
Abi bizim dişimize göre olanlar nerede acaba?
Şpuf. Şpuf. Nasıl yani? Vardı ya ilk başta böyle hastalıklı keçi falan vardı.
Buraları kestik ya.
Ya biraz daha ilerisi mi? Yani biraz daha yüksek seviye mi diyorsun?
He.
Bilmiyorum ki. Çözeceğiz. Biz de oyunu pek bilmiyoruz açıkçası arkadaşlar. Yani bugün başladık.
Aynen bakalım ne olacak.
Aynen sarabilecek bir oyun ya. Hani M M O R P G'ler uzun zamandır hani şu anda gündemde olan bir M M O R P G yok. Eskiden Metin iki Knight falan vardı.
E, aynen.
WoW falan tabi hala oynanıyor. Ama
Ama o da şeyini kaybetti yani hani eski hali gibi değil.
tabii canım eski WoW değil yani. Hani bedava M M O R P G başlayayım, böyle zaman zaman harcayayım diyorsanız bunu öneriyoruz ya.
Yani ama yani dikkat çok da zaman harcanır buna yani.
E, Evet ya, tipik M M O R P G olayı yani, bağımlılık yapıcı.
Aa Kenan Muz merhaba.
Oo selam. Ya şuradaki buradan devam edelim aşağı doğru da.
Tamam
Hani buraya girmeyelim. Buradakileri kestik. Hatta daha hızlı gitme olayı var mı ya?
tamam.
Training camp'e de gitmeyelim de training.
Dı- dı. Benim atım daha hızlı sanki.
Evet ya. Premium at seninki ya. Hmm, training.
Hastalıklı inek var keselim mi?
Böyle gidince training camp değil mi? Başladığımız yere, başka yolu yok.
Oradan geldik aynen.
Dur bakayım şunlardan biraz kesek ya. Havalı olsun.
Abi şuradan nereye gidiyor?
Yok yok, haritaya bakıyor. Harita açık bende.
Ha mantıklı tabii.
Dur gel. M'ye basınca açık kalıyor galiba. Ya da bilmiyorum başka bir tuş.
Evet öyle.
Aa bak bak geri geri. Abi moonwalk yapıyor at.
Ne oldu? <laughs> Abi.
Aa bak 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 bak.
<laughs>
Abi at geri moonwalk baba baba baba. Oha çok <laughs> efsane.
Abi süper.
Tıp tıs. Bir de bir ritmi ver, şu an aklıma gelmedi.
Dırıdım dırıdım dım dıdıdım dım dım dırıdırıdım dım dım.
<laughs> Abi var ya keşke telif hakkı sorun olmasa şuraya o şarkıyı koyabilmek isterdim biliyor musun?
<laughs>
Dududum dum, dududum dum, dududum dum, dudum.
Abi süper ya.
Abi çok efsane ya. Bunun bunun mix Oha pro.
Oğlum bütün yolu geri geri git bence. Nasıl yapıyorsun oğlum?
Bunun mixi yapılabilir Emre.
Abi ama nasıl? Ben ne yapacağım abi?
Yapamaz. Abi A ile S tuşunu aynı anda bak, kamerayı da ayarla ona göre.
Dıdıdın dın. Abi süper.
Gel gel. Gel yan yana gidelim. Gel, neredesin? Oyunu bırakıp şunu yapabilirim.
Dur bir dakika, geldim geldim. Dur, hazır mısın?
Bunun için hazırım.
Dur. Dur. Dur bir dakika, yanına geleceğim senin. Şu bir dönebilirse.
Ha.
Ay, ters oldu. Heh. Dı dı dın. Aa, ters oldu.
Sen o tarafa mı gidiyorsun? Ha tamam.
Dın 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 dın.
<laughs>
<laughs>
Abi çok iyi ya. Şu gelişten alıyoruz da.
Wow. Abi süper.
Gerçekte böyle bir hareket mümkün. Ben hiç geri geri giden at görmedim sanki.
Gidiyorlar ya. Abi ses gitti arada ama benim gidiyorlar yani.
Gidiyorlar mı? Ama bu kadar güzel gidemezler herhalde ya.
Abi bu kadar değil yani. Yalnız geri geri de benim atım daha hızlı ha. Ne alakaysa.
Ya neyse. Bunu geçtik hadi. Bu da bayağı zaman harcadık da. Bize göre canavar. Hmm.
Abi canavar.
Ve şu kaleye girelim o zaman bir tekrar. Bu sefer başka yöne gidelim.
Bence koşup geçelim yanlarından.
Nasıl yani?
Gerçi daha zor çıkacak yani.
Yani aynen ilerledikçe daha zor. Şehre yakın. Ya şehrin...
Demek ki kesebiliyor olmamız lazım onları.
Ş- Yo hayır. Şehrin başka kapısı var demek bu. Şu kapıya gel.
Ha, aşırı mantıklı abi.
Hani o kapıdan biraz yani ara level canavarlar olur gene de. Sen M M O R P G'leri biraz şeysin biliyorum.
Yok, ben hiç oynamadım, bilmiyorum.
Aynen her level'ın canavarı olur.
Of, G T A olsa şuradan uçardık işte. Aha!
Ve şu South Gate'den çıkalım.
Abi bir dakika. Bu mükemmel bir şey.
Ne? Ne? Ha, Rab.
Rampa.
<laughs> Dur. Dur bakayım oluyor mu?
Wow, wow.
Ay tak ay baga, baga giriyor gibi oluyor böyle. Neyse dur bakayım. Şu South Gate'e gelsene Emre, güney kapısına.
Tamam, ben sana geliyorum.
Oyunun bir de Türkçesi var değil mi? Ben İngilizce indirdim de Türkçesi.
Ben de Türkçe şu an, evet.
Hani arkadaşlar İngilizce'de hani sorun çekiyorum derseniz Türkçeyi de yapmışlar yani Türkçeleştirmişler.
Aynen.
Zaten Knight Online'da hani zamanında Türkçesi vardı diye hatırlıyorum. Bakayım bu kaç level? Ha bak altı level.
Aa, mis gibi ya.
Aa bor var bor. Bak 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 hareketi izle Emre bak bak.
Ben geyik keseceğim.
Bak bana bak sen. Dur. Sen geyiğine bak izle.
Dur geliyorum. Abi ne yaptın ya?
Gördün mü?
K S C seni.
Hı. Ha bak bunlar bizim level'a göre ha kolay da değil kesmesi.
Combo.
Hani çok zorlamıyor da.
Yok canım, benim için çok.
Oo.
Kim kesti ya?
Ya sen mi aldın? Ha yok benim kedi aldı galiba. Hı, hı. Abi M M Yok abi K S.
Ya bıraksana benim canavarımı.
Bu oyun, bu tarz oyunları oynayan arkadaşlar bilir K S vardır ve mutlaka oyunda biri peşinize takılır böyle. Sonra bir şey yaparsınız falan böyle kavga edersiniz falan.
Hı.
Ya git kendi şey canavarını kes falan tarzı.
Kim kesti?
Hmm, There is no item you can take dedi bana.
Ha, tecrübe kazanıldı diyor.
Evet ben de şuru ben de o zaman farklı gideyim yani aynı şey kesmenin anlamı yok.
<laughs> Hadi bakalım. Ben, ben senin peşinden gelirsem ne yapacağız? Yalnız bu beni öldürüyor.
Ney?
Kenan abi kurtar beni.
<laughs> Sen okçusun tabii yakından dalamıyorsun değil mi? Gelirim ya sen takıl Emre biraz.
Aa!
Şu birinciyi keseyim de sonra yoksa ikisi birden saldıracak bana. <laughs> Sen abi çok komiksin Emre. Potiç. Dur. Dur dur ben seninkine yardım ederim. Bak stun atacağım ona bak bak. Atamadım be. Misledi biliyor musun stun'ı hayvan? Of. Abi şu şey vurunca bak benim vurunca böyle şey efektler çıkıyor böyle. Tuf böyle hani.
Kritik değil mi işte?
Toprağa. Yo normal vuruş efekti falan da skill'le çok güzel. Senin düz vuruşlarını skill'le mi yapıyorsun? Nasıl oluyor?
Ha, gayet.
Benim de düz vuruşlar skill'le ve gayet güzel ya.
Uh! Bende böyle öfke tarzı, Metin iki oynayanlar bir öfke tarzı bir skill var. Şu dördüncü skill. Hatta Inner Anger mı ne diye geçiyor yani. Ay, öfkeye aynısı falan oluyor galiba.
Birebir aynı yani.
Hmm, bir dakika, şurada har diye bir şey var. Har ne demek Emre İngilizce?
Nasıl har?
Şurada bak, o üstüne durduğun yer.
Bende de har adı.
Ha.
Demek ki özel isim.
Aynen. Bir dakika, şu ben boğayla kapışıyordum.
Aa ben Minecraft oynuyorum oğlum.
Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, oyunda bir yandan canavar keser, boğa keserken arkadaşınız da arka tarafta <laughs> maden kazabilir yani.
<laughs> Minecraft oynamaya devam ediyor.
Minecraft'a bağlayabilirsiniz. Ne çıktı peki? Hangi element? Altın falan.
Har galiba.
Ne? Har. Ha, elementin direkt adı o yani.
Bir dakika bakayım. Bu, bu değildi.
Hmm. Abi benim tip çok iyi ya.
Har madeni.
Bak hani bir sürü M M O R P G oynadım ama hiçbirinde böyle bir karakter yapmama izin vermedi ya.
Ama ne yapacağım ben bunu ya? Abi senin karakterin mükemmel ötesi bir şey.
Ve hani tam karaktere uygun da şeyi seçmişim. Klası falan seçmişim. Yani baltacı, yani baltacıyı seçtim farkında olmadan.
Abi süper.
Hani tam şey oldu işte, cüce oldu.
Senin karakterin mükemmel abi.
Savaşçı cüce. Seninki de uzun ince aslında, okçular da genelde öyle oluyor ya.
Ya aynen tam bir elf oldu.
<laughs> Elf. Çüf. Bakayım.
Ih, kötü domuzlar. Ih.
Bakayım kaç level'ım ben? altı. yüzde doksan bir. İyi. Bu da ha bir de level atladıkça skill ağacını göstereyim. Geç o da her M M O R P G'de aynı. Buradakini de bir değinelim. Bakayım bir dakika. Hı, sen mi aldın onun farmını ya?
Hepsini ben aldım abi.
Bakayım başka ne canavarlar var? Bonacon Miner. Bir ona da alayım bakayım. Sen öyle, sen takıl orada ya. Sen takıl, ben geliyorum Emre.
O kafam karıştı ya benim. Böyle basacağım ben rastgele.
Abi uzaktan at- atınca benim bir skill böyle stun atıyor falan böyle. Çok efsanevi oluyor.
Kenan kurtar beni.
Ne oldu, ölüyor musun yine?
<laughs>
Oğlum bu tarz oyunlarda okçu açmak zor. Yani kasmak zor. Okçu mesela partilerde falan böyle hani dungeon'da hani arkadan arkadan vuracak eleman.
Öyle mi?
Hani ilk oyunun ilk başında kendi kendine kasamıyor gibi bir şey var. Bir problemi var yani. Çünkü mesela ne bileyim armoru falan düşük oluyor.
Vallahi bilemeyeceğim.
Hani
Kritik kritik vuruyor oğlum ya. Niye böyle?
ya benim bir tane skill var. İkinci skillim uzaktan attığımı stun atıyor adama ve skill'in şey cooldown'a girmiyor stun atınca.
Nas.
Yani cooldown'unu tekrar atabiliyorsun hemen dibine.
Aksın ultisi gibi yani mi?
Ha aynen. Dota'da aksiyon ultisi.
Tutturunca şey oluyor.
Oo, level up. Ben yedi level'ım, sen kaçsın?
Ve nereden bakıyorum? beş level'ım ben.
Direkt sol üstte ya.
beş.
O birebir de öyle atak mı?
Gel Oto, ben alırım ben seni oğlum.
Gel dur bekle. Sen bir canını yenile de. Şu, dur bakayım, şu skill vereyim ben. Sen de skill pointleri kullanıyorsun değil mi?
Yok ki. Ol- oldukça kullanıyorum.
Hmm, kullandın yani hepsini değil mi?
Aha.
Hmm. Bu ne? Damage. Bu ekleniyor mu? Apply diyelim.
Ee,
Hmm. Herhalde güzel bir şey. Plunder adı. Hmm.
ben sana nasıl savaş açacağım?
Dur ben sana da bakayım. Whisper Tactical Mark, Add Friend. Add Friend de yapayım bu arada.
Hmm,
Follow, Visit Territory, Practice var. Ha. Oba. Emre.
kabul ettim galiba.
Ne oluyor şimdi?
Aha.
Oha, map'e mi atıyor? Oha.
Wait a minute.
Çok iyi.
Wait a minute. What is happening?
Ready. Off. Summon Beast Warrior. Summon, summon falan yapmayak ya. Direkt savaşak.
Yok, ben bir şey yapmıyorum abi.
Ben de bir şey yapmıyorum. Neredesin?
Fight diyorsun. Neredesin sen?
Bir dakika. Tolos diyor. War Supply Merchant. Ben niye kesiyorum bunu? Neyse ben hiç direkt üstümdeki itemlerle geliyorum ya.
Ben de.
Da. Ha. Nereye geliyoruz acaba? Dur bakayım.
Abi ben fall damage yedim ya. Bir dakika.
Evet ben de. Ha tamam, arenaya atladım. Dur ben de iyileştiriyorum canım kendimi. Sen neredesin?
Sen neredesin?
Oha bir dakika. Bir dakika bir dakika. Kul- Evet tower, dur bir dakika.
Abi tower vuruyor.
O zaman biz kenara gel biraz kenara.
Abi MOBA mı bu? Ne yapmışlar? İlginç bir şey.
Oğlum.
Bir dakika ya.
Ben tower'ın vuramadığı bir yere çıktım Emre. Sen de gel kapışak biz burada kendimiz.
Ben de bir merdivene çıkıyorum tower'ın vuramadığı.
Acaba sen kaçta?
Biz galiba ya ben yanlış yerden çıktım galiba arenaya. Çünkü atladım sanırım.
Ben de atladım. Ama Allah Allah. Haritada seni de göremiyorum ki. Ben de bir merdivene çıktım da seni göremiyorum. Sen kaçta? Dur bakayım oraya geleyim. Kaçta?
Ortada buluşalım abi. Haritaya görüyor musun?
Tamam. Harita horta bir dakika. Map.
Ortada böyle daha büyükçe bir göl gibi bir şey var.
O göl mü? Bende göl falan yok.
Olması lazım abi. Akarsu işte.
Ha ha anladım anladım. Ölüyorum şu an. Ve öldüm.
Ay! Ay win mi?
Ay, respawn here.
Of, deli yanıyorum ben.
Ben bir dakika on beş saniye doğuyorum. Evet arkadaşlar, ölümü de yaşamış olduk bu videoda. Anladım map'te nereye dediğini de ben nerede olduğumun farkında değildim. Geleceğim oraya. Oğlum
Abi nasıl savaşacağız biz? Bu çok saçma değil mi? Bence biz takımız aslında. Mı?
öyle mi?
Ya da MOBA gibi işte birbirimizin kulelerini kesmeye çalışıyoruz.
O da olabilir. Ama benim kendi kule, kendi tarafımdaki kule mi dalıyor bana yani?
Bilemiyorum. Yardımcı asker dedi. Ne oldu?
Bakayım aynen support troops. Dur bakayım çöz, oyunu çözmeye <laughs> çalışıyoruz.
Allah Allah.
Oyunu bilmeyip de.
Allah, destek askeri geliyor üstüme.
Dur dur Emre, ben sana doğru geliyorum. Sen ortada mısın?
Abi nerede olduğumu bilmiyorum bile ben. Destek askeri çok korkunç ama.
Haritanın or haritanın ortasına doğru gelsene.
Geliyorum. Ama destek askerleri var abi orada.
Dur bakayım. Hmm. Bakayım o zaman oradan seni alıp destek askerleri sana mı dalıyor? Hmm.
Dur, atı çıkarmaya çalışıyorum şu an.
Ne? Allah, fall damage yedim sanki. Yok yemedim.
Atı çıkardım abi.
Ha, at mantıklı. Dur bakayım ben de at çıkarayım.
Ah, kule deli vuruyor. Ay!
Gerçi atı çıkarma şimdi uğraşamayacağım.
Öleceğim ben.
Abi kule vuruyor evet ya. Guard Tower'a biz de alabiliyormuşuz evet.
Aa vurdu.
Atla atla da vuruyor değil mi? Yetişemiyor. He?
Abi bir dakika yirmi dört saniye mi bekleyeceğim?
Yok hayır, başka bir on saniye sonra mı ne şeyde doğuruyor. Abi her tarafta kule de. Aa!
Abi çok saçma bu ya.
Oğlum hayır, benim düşündüğüm değil. Benim düşündüğüm bizi arenaya atacak.
Aynen P V P falan diye düşündüm ben.
Buradan nasıl çıkabiliyoruz peki? Surrender verebiliyor mu acaba ben mesela?
Başlangıç yerinde diril.
Evet. Dur bakayım.
Abi bu çok saçma.
O. Practice territory var. Dur bakayım. Starting point. Biz burada buluşmamız zor gibi gözüküyor. Aslında bak kenar yollar var ya.
Hmm.
Kenar yollarda mesela kule mule yok.
Tamam ben kenar yoldayım.
Hangi taraftaki?
Sağdakindeyim.
Ha sen sağdakindesin. Ben soldakindeyim.
Ama kenar yola giremiyorum ki ben.
Nasıl?
Giremiyorum.
Hmm. Nasıl giremiyorsun ya?
Hmm, Dur bakayım. Haritaya gireyim. Haritadan girmeye çalışayım kenar yola.
Ya haritada ben kenar yola gideceğim şimdi. Ya bak kuleler uzakta uzakta vuruyor, sinirim bozuyor benim.
Ha girdim tamam okey.
Ben de sağ taraftakine doğru yürüyorum hafiften.
Kuşatma destek silahları çağrıldı.
Abi dalıyorlar ya kule.
Kenara gel kenara.
Supportsu. Sen sağ, haritanın sağ tarafındakisin değil mi?
Ortasına geldim sağdaki rotanın.
Dur ben de oraya çıkmaya çalışacağım bir şekilde, nasıl olacak bilmiyorum ama. Ulan kule vurma ya.
Kule de hayvan gibi vuruyor abi.
Evet ya bizim de level'ımızla alakalı aslında da.
Yine
Normalde o, o kadar koyacağını düşünmüyorum yani normal bir oyuncuya. Da çıkamıyorum. Acaba sizin support soldier falan mı?
ben seni görebiliyor muyum acaba?
Ya ben aşağıdayım. Aşağıdayken çıkılmıyor galiba yukarıya. Galiba. Bakayım. Ha kuzu baba seni görüyorum.
San
Aşağı atlasana şuraya.
Geliyorum.
Gel kapışak ya dur. Canı fullleyek. Ha ha.
Dur ben de bir. Once and for all Kenan. Şimdi bunu artık...
Sen istediğin zaman söyle, ben hazırım.
Dur bakayım. Yanlışlıkla skill kullandım. <laughs> yirmi saniye bekleyelim.
Tamam beklerim. Ondan sonra hemen başlıyor muyuz?
Aynen. Favaus çağrıldı.
Hmm. Evet ben de bıyıkladım.
Neyse başlayalım ya. Boş ver. Aa!
Ya böyle yerler adamı. Gel gel gel. Sen gel buraya gel gel gel.
Aa!
Gel gel. Oğlum kuleye falan doğru gitme de.
Aa! Aa!
Of stun'ı da yedin.
Fall damage'dan öleyim lütfen.
Hayır hayır hayır. Sen geleceğim buraya.
Fake! Oha!
Hocam. Öyle hareketler. Al sana stun. Heh, al al.
Aa!
Böyle de yerler adamı. Of. G G V P.
Abi okçu noob ya.
Ya ben sana diyorum böyle oyunlarda ilk, ya okçu açacaksan biraz bekleyeceksin. Genelde öyle oluyor.
Damage'ı yok hakikaten ha early'de.
Ya mesela şöyle. Öyle de aynen düşük level'larda damage yok. Ama mesela oyunun en son level'larında benim oynadığım bazı oyunlarda çok güçlü oluyor okçu yani.
Hmm, dayanmak önemli.
Bir de uzaktan mesela, mesela hani diğer adam gelene kadar öldürüyor falan.
Öyle bir olay oluyor.
Oha. O iyiymiş.
Neyse. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Açıkçası ya şöyle bir şey var. M M O R P G zaten bir videoda hani anlatılması biraz zor bir şey.
Ha, aynen tadını verelim dedik hani.
Çünkü aynen tadımlık böyle bir M M O R P G videosu çekelim dedik. Zaten M M O R P G'nin çok da videosu zor yani. Hani böyle seri şeklinde olur anca.
Yani aynen.
O da biraz farklı oluyor.
O da çok zaten isteyeceğimiz bir şey değil.
O...
Sadece hani e, bizimle birlikte canlı yayında bunu oynamak isterseniz aşağıdan indirebilirsiniz.
Lan ha. Aynen.
Bize de destek olmuş olursunuz.
Canlı yayın cuma günü olur herhalde büyük ihtimal, değil mi?
Evet, Cuma günü.
Onun ayrı duyurusunu yapar mıyız?
Evet.
Evet, onun ayrı duyuru videosu da olur. Tam kesin zaman belirlediğimizde. Bu arada bunlar bana doluyor.
Tüt tüt türürü.
Neyse ben kayıttan çıkıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Ha bu arada, bu arada oyunun kayıt linkini biz açıklamaya koyacağız.
Hı. Ha, işte oradan kaydolursanız bize de destek olmuş olursunuz.
Oyuna kayıt olmak isteyen arkadaşlar aşağıdan kaydolur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.